Hepinize merhaba arkadaşlar. Size bir şey söylemek istiyorum. Şu anda bulunduğumuz ülkede, yani Türkiye'de, burada yaşadığımız ülke Türkiye, evet biliyorum. Yani e, burada bulunduğumuz gibi e, Roblox yasaklı. Ama yani e, Replay indirip oynayanlar var. Bir internet yok. Roblox yalan artık. Replay'e girdi. Yani kısaca şunu söyleyebilirim. Başka ülkelere giderek oynayabilirsiniz. Ama Replay indirip fatura almayın. Bunlar bir yana fatura da veriyorlar. Ve size bunu şöyle söylemek istedim. Yani e, sokağa çıkıp Roblox geri gelsin diye isyan yapan çocuklar var. Bir yandan gözyaşlarını tutamayıp ağlayan çocuklar var. Abi şu oyundan ne istediniz? Açık açık gir göster Allah aşkına. Yani arkadaşlar bir yandan şu oyunun açılmasını isteyen bir milyonlarca insan var. Milyonlarca insan bu oyunu tek oynuyor. Çünkü başka oyun oynamayı sevmiyorlar. Mesela bra atayım Brawl Stars. Eğlencesi yok. Brawl Stars sen de bunu duy. Yani oyunun hiç eğlencesi yok. Roblox daha eğlenceli bir oyun. Milyonlarca oyun var içinde. Kaç kişi oynuyor? Milyon. Şu dünyada kaç kişi varsa herkes neredeyse oynuyor. Şu anda Amerika'da yaşayan kişiler şanslı. Orada kapanmadı muhtemelen. Muhtemelen kapanabilir. Çünkü e, yani artık tüm ülkelerde kapanabilir. O zaman ne yapacağız bilmiyorum. Yani ama Amerika'da kapanmayacak çünkü Amerika'da bir şey kapanmıyor. Evet arkadaşlar, kısacası tek bunu duyurmak için video çekiyorum. Size bunu söylemek istiyorum. Şu oyun bayağı iyi. Bu oyun bayağı iyi. Yani bir de arkadaşlar kısacası şu var. Bildiğiniz gibi ben iki aydır falan e, dört herhalde birkaç yaşında Roblox indirip oynamıştım. Yıllardır oynuyorum. Yani herkes bence sesini duyurup e, Roblox'u açmasını istesin. Çünkü Roblox böyle bir şey istiyor bizden. Arkadaşlar lütfen beni izleyenler bunu yapsın. Yani normal çocuklar yapsın. Lütfen bunu yapın, Roblox açılsın. Roblox bu şekilde açılacağını söyledi. Bu şekilde oyunum açılabilir falan dedi. Allah ne dediğini anlatıyorum arkadaşlar. Dedi ki resmi olarak bir e, haber paylaştı. Çok iyi bir haber var, onu söyleyeceğim size. Şimdi Arkadaşlar haberimdeki şey Roblox bizden bir şey istiyor. Roblox'un istediği şeyi söylüyorum. Söylemeden önce abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bir de bir sürü yorum yapın. Ee, yani kısaca şunu istiyor bizden. Yani herkes video çekerek Roblox'un geri açılmasını istemesi. Her gün Roblox açılsın diye mahallede ses duyurması ve e, hiç ağlamama, ağlaması, ağlamaları gerekiyor. Biraz ağlayacak, sonra da video çekecek. Bu dediklerim bayağı bir şeyi yapmaları lazımmış. Bunu yapmanız gerekiyor. Ben yapacağım arkadaşlar. Yakında, yarın ya da şimdi yapmaya başlarım. Bugün de itibaren yapacağım arkadaşlar çocuklardan. Yani siz, abi şu sahur oyunları var ya arkadaşlar, ondan yasaklamışlar. Abi o zaman şuna dikkat edin. Televizyonda yayınladıklarınıza dikkat edin. Bir yandan bakıyorum asker filmini, adamlar birbirini öldürüyor. Bir yandan bakıyorum orada e, adamlar birbirini kesiyor. Birbirini keserek öldürüyor. Abi televizyonda yayınladıklarınıza bir dikkat edin. Yani boşuna bu oyunun yapımcısı diyor neden kapattığınız oyunu. Şey diyeceğim, o ka onun kapat o kapatamaz. Çünkü onun oyunu değil. Ama bu oyun da güzelmiş ha. Ne oldu ne oldu? Yanlış ya. Arkadaşlar yanımda kedi var bu arada. Yavru. Ya ananı. Abi yok. Zor. Yani arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız Roblox bu şekilde açılacağını duyurdu. Yani bunu yapmanız gerekiyor. Yoksa oyun hiçbir şekilde açılmaz. Ve her gün açılmasını istersiniz. Ama gene sonuna kadar öyle açılmaz. Ama dediklerimi, benim dediklerimi Roblox'tan, Roblox'un dediklerini yap. Yani ben Roblox'tan gidip öğrenip size burada söylüyorum. Bunu yapın. Oyunun açılmasını isteyenler bunu yapsın. Bir şey diyeceğim, Roblox'la ilgili bir tane sezon gelebilir bu hafta işte. Ne alaka acaba? Arkadaşlar yakında bu çektiğim oyunu da kapatabilirler. Yani bu, bu da yakında kapanabilir. Evet arkadaşlar. Yani ben kapaması De var. Belki söyleyeyim tek Roblox açılabilir. Reklam geri kapanabilir. Bir açarak bir kapatarak yaptıklarından dolayı insanlar diyor oğlum ne oluyor? Lan bir şeyi kapatıp açıyorlar, sıkıldım artık diyorlar. Gerçekten sıkılıyorlar. Arkadaşlar bayağı bir sıkılıyorlar. Bunu verecek. Şöyle biraz daha şey yaparsam kasarsam yani. Ses. Bari sesi şöyle tutalım. Ee, e. Arkadaşlar bir tane bir şekilde sizlerle beraber Roblox oynayacağım. Ararlarsa da umurumda değil. Yani beni bir kere aradılar, korktum. Yani o zaman televizyonda yayınladıkça dikkat et. Onları da yasaklayın. Çünkü adamlar birbirlerini öldürüyor. Çocuklar korkuyor. Ondan sonra da üstüne Roblox mu suçlarlar? Yani ben haklıyım abi. Samet Karaket'in sesi haklı der. Çünkü haklıyım abi. Arkadaş elimi ısırma. Arkadaşlar kedi elimi ısırıyor, video çekemiyorum. Video düzgün çekemiyorum. Arkadaşlar sizce bu tur kazanır mıyım? Ya beni direkt ona etti. Bir çabuk olmam lazım. Koş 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 koş. Ya, hep bu yoldan gidiyorum arkadaşlar bu arada başka gittiğim yol yok. Ova ova ah. Yap.
Arkadaşlar bu kedinin fotoğrafını çekip YouTube'da e, size göstereceğim. Bayağı tatlı. Ben neredeyim? Ben neredeyim? Aha burada. Bu tur kazanırsam video bitecek arkadaşlar. Kazanmamı isteyenler abone olsun. Kazanmamı istemeyenler yorum yapsın. Daha çok abone gelin arkadaşlar. Daha çok, daha çok. Hem böyle daha fazla video gelir. Kolay, kolay, kolay. Kolay. Kolay Allah aşkına kolay. İyi. İyi. İyi.